Evet sevgili kat maliklerimiz, yeni bir videomuzda yine sizlerleyiz. Yine kat maliklerimizin sıkıntıları ve sorunlarıyla bize başvurulan ve bizden yardım beklenen bir video açıklamasıyla sizlerle birlikteyiz. Erol Çelik ben, kentsel dönüşüm uzmanı, Büyükçekmece, İstanbul. Evet sevgili kat maliklerimiz, şu anda elimde gördüğünüz bir proje, eski bir proje. on altı kat malikimizi ilgilendiren ve yıllardır yaklaşık kırk yıl aynı apartmanda komşuluk yapmış olan on altı kat malikimiz bir projesi. Evet, şu anda elimde görmüş olduğunuz da dosyada kat maliklerimize sunulan iki sayfalık inşaat, yapım, sözleşme şartları, idari, teknik, özel şartlar, projeler, kat oturum planları, ee, efendime söyleyeyim otopark planları, daire metrekare planları, mimari projeler, bunların hiçbiri bu görmüş olduğunuz iki sayfalık hazırlanmış olan sevgili güya ona göre müteahhit arkadaşımızın hazırlamış olduğu bir sözleşme örneği. Evet sevgili kat maliklerimiz, sizler bu şekilde kendi haklarınızı ve çıkarlarınızı ve menfaatlerinizi korumadığınız süre içerisinde ve altı bin üç yüz altı sayılı Kentsel Dönüşüm Yasası çerçevesinde haklarınızı bilmediğiniz sürece ve bir bilene de danışmadığınız sürece bu şekilde birçok ama birçok hataya düşmeye mahkumsunuz. Evet, bu kadar acı ve net konuşuyorum. Şimdi buradaki kat maliklerimizden üç kat malikimiz bana sosyal medyadan ulaşıyorlar, videolarımı izliyorlar ve bilgi almak için ofisimizi ziyaret ediyorlar. Ve getirdikleri bilgilerle de ben kendilerini kısaca bilgilendiriyorum. Daha sonra kat maliklerimizin birçoğu değişik şehirlerde olduğunu öğreniyoruz. Ve bu şekilde de yine bizim firmamızın Türkiye genelinde online olarak kentsel dönüşüm danışmanlık hizmeti verdiğini kendilerine hatırlatarak ve belirlediğimiz bir akşam online görüşmeye davet ediyoruz. on altı kat malikimizi.
Ne üzücüdür ki on altı kat malikimiz yine haklarını arayamayarak, bilerek veya bilmeyerek, tasarlayarak, önemseyerek, önemsemeyerek on altı kat malikimizden sadece ve sadece yarısı bizim online toplantımıza iştirak ediyor. Zannedersiniz ki ben kendi haklarımı anlatacağım. Zannedersiniz ki ben onlara herhangi bir şey bilgisi vermeyeceğim. Zannedersiniz ki kentsel dönüşüm bu kadar basit anlatılacak bir durum ve önemsiz bir durum gibi. Yazık kat maliklerimiz, yazık. Sizlere söylüyorum, uyarıyorum. Belki biraz ağır söylüyorum, kusuruma bakmayın ama net söylüyorum. Evet, haklarınızı bilmiyorsunuz. Evet, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Evet, size yardımcı olmak için önünüze hiçbir bedel ödemeksizin gelen güzel bilgileri içeren böyle toplantılara da katılmıyorsunuz. Ne soru soruyorsunuz ne de sorularınıza cevap arıyorsunuz. Ondan sonra da yandım Allah diyerek mahkeme kapılarında koşup duruyorsunuz. Böyle gerçekleri de unutmayınız. Tabii ki sizlerin bileceği iş, tabii ki para sizin, daire sizin. Bu ve buna benzer sorunları kabul edip etmemek sizin kararınız. Ben sadece bir danışman, sadece size yol gösteren, sadece sizi kendimce uyarmaya çalışan ve bu konuda profesyonel bir kişilik olarak sizleri uyarmaya çalışan birisiyim. Ama sizler bunu maalesef dikkate almıyorsunuz. İşte bu sözleşmede olduğu gibi sevgili müteahhit arkadaşımızın kırk bin lira para istediği, neye göre istediği belli olmayan bir sözleşmeye imza atıyorsunuz. Dairelerinizin kaçar metrekare olduğunu bilmeden bu sözleşmeye imza atıyorsunuz. Ve yine hiçbir bilgiyi elde etmeden, altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti yasasını uygulamadan ve altı bin üç yüz altı sayılı kentsel dönüşüm şartlarını bilmeden bu binamızda hangi ürünler kullanılacak, ne kullanılması lazım, bu ürünler fiyatları nelerdir, burada biz kırk bin lirayı neden ödüyoruz, bu şekilde bizim dairelerimiz küçülüyor veya neden küçüldüğünü bilmiyoruz, biz hangi dairemizde oturacağız, yeni yönetim planı ki burada yönetim planının y'si yok kat maliklerimiz, yönetim planının y'si yok.
Çok acı bir gerçek, sizler burada yeni imalatınız yapıldıktan sonra bu apartmanda on altıdan yirmi dört kişi olarak bağımsız bölümde oturacaksınız. yirmi dört kişi burada yaşayacak, yirmi dört aile yaşayacak. Burada yaşam şartlarınızı ve kurallarınızı belirleyecek olan yönetim planınız, yönetim şemanız ki projelerle bir bütün ayrılmaz parçasıdır yönetim planı. Burada yönetim planının y'si yok sayın kat maliklerimiz. Yazık. Çok yazık. Evet evet çok yazık. Evet, aklınıza da gelmiyor tabii ki. Bizim yapmış olduğumuz net bilgilendirmelere karşında danışmanlık hizmet sözleşmemizi imzalayarak yolumuza devam edeceğimizi kendilerine beyan ettiğimizde maalesef ki ah düşüneyim, bir bakayım, nasıl olacak, acaba olur mu? Kafanızda birçok soru işaretiyle danışmanlık hizmeti almıyorsunuz. Sevgili kat maliklerimiz, net söylüyoruz. Biz Büyükçekmece Kentsel Danışmanlık Ofisi olarak veya Büyükçekmece Kentsel Dönüşüm T V olarak bize sosyal medyadan her zaman ulaşabilirsiniz ve Türkiye'nin her yerine online hizmet verdiğimizi tekrar tekrar ediyoruz. Onun içindir ki bu ve buna benzer birçok sorununuzda lütfen bizlere ulaşın. Sevgili kat maliklerimiz, bu işi bir bilenle yapın. Fiyatlarımız gerçekten o derecede yüksek fiyatlar hiç değil. Gerçek anlamda belki dört paket, belki beş paket sigara içiyorsanız sigara fiyatına işlemi yaptırmaktan kaçınıyorsunuz. Kendinize yazık ediyorsunuz. Sonra da dediğim gibi mahkeme mahkeme koşup duruyorsunuz. Bir bilene bırakın diyoruz, bırakmıyorsunuz. Karar sizlerin tabii ki. Biriniz bırakmaz, beşiniz bırakıyor. Şu anda bizimle yoluna devam eden kat maliklerimizin şu anda projeleri tamamlandı ve oturumları başladı. Birçok projemizde bunu yaptık. Yaklaşık olarak şu anda sekiz yüz elli kat malikimize, ailemize projelerini tamamlatarak oturumlarını sağladık sevgili kat malikleri. Evet, tekrar ediyorum. Erol Çelik ben, kentsel dönüşüm uzmanı, otuz üç yıllık sektör çalışanı. Evet, söylüyorum, firmamız on sekiz dalda profesyonel hizmet vermek, vermektedir. Kentsel dönüşüm üzerine hizmet vermektedir. Geniş bir kadroya sahip olarak çalışma arkadaşlarımızla birlikte Türkiye'nin neresinde olursanız olun, mimar arkadaşlarım, mühendis arkadaşlarım, e, müteahhit arkadaşlar, kat maliklerimiz bize bizim hizmetlerimizden Türkiye'nin neresinde olursanız olun faydalanabilirsiniz.
Bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilir, telefonlarımızdan ulaşabilir, WhatsApp numaralarımızdan ulaşabilir ve gerekli bilgileri alabilirsiniz. Çalışma şartlarımızı, fiyat, danışmanlık ücret fiyatlarımızı öğrenebilirsiniz. Evet, tekrar ediyorum. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bir telefon uzağındayız. Bunu unutmayın sevgili kat maliklerimiz. Danışmanlık hizmetlerimizi Türkiye'nin tüm il ve ilçelerine sunmaktayız. Evet, teknik eleman olarak çalışan meslektaşlarım, mimarlar, mühendisler, sizler de bizden kentsel dönüşüm uzmanlığı ve kentsel dönüşüm danışmanlık hususunda yardım, destek ve danışmanlık hizmetleri alabilirsiniz. Bulunduğunuz ilde, bulunduğunuz ilçede bizim danışmanlığımızda, bizim desteğimizle temsilcilikler alabilirsiniz bizden. Hep birlikte Türkiye'mizi güçlendirmek, daha güzel, daha e, ferah bir ortama taşımak için biz buradayız. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere diyorum. Saygılar sunuyorum sevgili kat maliklerimiz. Erol Çelik ben, kentsel dönüşüm uzmanı.